Ayaz ile Hapaz. Bir varmış, iki varmış. Az da varmış, çok da varmış. Yüksek yüksek bulutların içinde yaşayan bir sürü kar tanesi varmış. Bu kar tanelerinin içinde biri Ayaz, diğeri de Hapaz adında iki kardeş varmış. Bunlar kar kardeşlermiş. Birazdan kar kardeşlerin yeryüzüne ilk yolculuğu başlayacakmış. Ayaz ile Hapaz önce Ecrin'le tanışacak, sonra da Toprak Ana'ya gideceklermiş. Hazırlıklar tamamlanmış ve yolculuk için geri sayım başlamış. Beş, dört, üç, iki, bir. Kar kardeşler büyük bir heyecan ve coşkuyla yeryüzüne inmişler. Artık vakit Ecrin'le tanışma vaktiymiş. Heyecanlı bir yolculuğun ardından Ayaz ile Hapaz Ecrin'in penceresinin önüne inmişler. Kar kardeşlerle Ecrin hemen tanışıp kaynaşmış. Görünen o ki bu küçükle yaşayacakları çok şey varmış. Ecrin annesinin yardımıyla atkı ve beresini takıp kar kardeşlerle oynamak için dışarı çıkmış. Ecrin önce Ayaz ile Hapaz'ı bir araya getirerek bir kar topu yapmış. Sonra da arkadaşlarıyla karın keyfini çıkarmış. Günler günleri kovalamış. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Ecrin ve arkadaşlarının neşe dolu hallerini gören Bay Güneş, ilkbahara kadar arkadaşı Bulut'un arkasında saklanmış. Ama saklanmak zamanın geçmesine engel değilmiş ki. Ve sonunda Bay Güneş saklandığı yerden çıkmış. Havalar da ısınmaya başlamış. Keyifli geçen bir kış mevsimi daha sona ermiş. Kış bitmiş. İlkbahar gelmiş. Kar kardeşler için de gitme vakti gelmiş. Ayaz ile Hapaz, Bay Güneş'in de yardımıyla erimiş. Sonunda Toprak Ana'ya kavuşmuş. Böylece Ayaz ile Hapaz hem Toprak Ana'ya hem de canlılara en güzel hediye olmuş.